yirmi iki eğitim öğretim yılı yıl sonu genel sergimize hoş geldiniz. İki yıldır pandemiden dolayı sergi, etkinlik yapamadık. Ama sanal olarak sizlerle birlikte olmaya çalıştık. Bu sene de şükür pandemi bitmesiyle birlikte etkinliklerimize başladık. Ve burada yine bu seneki yirmi üçüncü etkinliğimiz, sergimiz ve gerçekten güzel bir çalışma oldu. Bir yıl boyunca arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz, kursiyerlerimiz hep beraber bugüne, bugünlere hazırlandık. Ve sizlere bu sergimizi, bu etkinliğimizi göstermek istedik. Ve bundan sonraki yıllarda da yine sizin bu sergimize, bu etkinliğimize göstermiş olduğunuz, e, etki, göstermiş olduğunuz ilgi, alaka bize de yol gösterecektir. Ve sizin göstermiş olduğunuz bu yolda da bundan sonraki kurslarda sizin bu alakanıza göre açılacaktır diye düşünüyorum. Onun için de bu etkinlikler bizim için çok önemli. Ee, ve sizin bu etkinliklere katılmanız da bizim için çok önemli. O yüzden bu etkinliklere çok önem veriyoruz. Bu etkinliklerde özellikle bizi yalnız bırakmayan, her zaman bizimle birlikte olan Beykoz Kaymakamlığımıza ben çok teşekkür ediyorum. Her zaman bizlerle birlikte ve yine e, bu etkinliğin, etkinliğin düzenlenmesinde Beykoz Belediye'mize ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Ve e, her zaman bizimle birlikte olan yine e, bizim birlikte işbirliği halinde kurs açmış olduğumuz e, BEDES, Beykoz Eğitime Destek Derneği'ne, başkanına ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Yine birlikte beraber kurs açmış olduğumuz O F D var. Ee, okullarımız var. Okullarımızda okul müdürlerimize, öğretmenlerimize, ayrı ayrı herkese çok teşekkür ediyorum. Bu etkinliğin de yine düzenlenmesinde gerçekten arkadaşların çok büyük bir emeği var. Kursiyerler, sizlerin çok emeğiniz var. Bunu biliyorum. O yüzden e, o, sizlere de ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Bugün yine bizi yalnız bırakmayan muhtarlarımız var. Muhtarlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Ve Bundan sonraki etkinliklerin de daha fazla artması ama sizlerin katılımınızla bunlar daha güzel, daha etkinlikli, daha verimli etkinlikler olacak diye düşünüyorum. Ve katılımınızdan dolayı tekrar herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Basınımız her zaman bizi, hiçbir zaman yanımızda, bizi yalnız bırakmıyor. Doğuş Haber'e ben ayrıyeten teşekkür ediyorum. Okul Aile Birliği Başkanımız, Okul Aile Birliği yönetimimiz yine bizlerle birlikte. Onlara da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Evet, teşekkürler bitmiyor. Ben herkese tekrar ayrı ayrı teşekkür ederek saygılarımı sunuyorum.
Saçlarına yıldızlardan taç yapayım ya. Bir nefeste güneş verip söndüreyim ya. Çıra gibi uğrunda ben yanayım ya. Canım iste canım bile sana kurban ya.
Yıldızlar yerinde güzel bırak dursunlar. Saçlarını ellerinde okşar eder ya. Gönlüm senden bir şey.
Ben onları yürekten tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kadınlar varsa sorun yok diyorum. Bir şey daha rica ediyorum. Kıymetli muhtarlarım, hepiniz buradasınız sanırım. Lütfen önümüzdeki yıl kursiyer sayımızı arttıralım. Kurs sayımızı arttıralım. Her kursiyerimizin en az dört arkadaşını etkileyip kurslarımıza getirmesini istiyorum. Muhtarlarımız bizi, Halk Eğitim Merkezimizi zorlasın. Ben mahalleme şu kursu istiyorum desin. Biz her zaman yanınızdayız. Lütfen hep birlikte Beykoz adına bütün kadınlarımızı bu eğitimlere katalım. Yetenekli, maharetli kadınımız çok. Bunları ortaya çıkaralım. Bu arada erkekleri de istiyoruz. Sadece kadınlar dedik ama erkekleri de kurslarımıza bekliyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.